İspanya Barcelona'ya geldik. Seat markasının içinden doğan bir marka var biliyorsunuz. Cupra. Böyle kafa karışıklığı olmasın diye artık Cupra bambaşka özel bir marka ve özellikle elektrikli otomobiller konusunda kafayı biraz takmış. Biz de şu anda Casa Seat'tayız. Barcelona'nın tam ortasında bir sanat merkezi diyeyim. Ama yanımda Cupra'nın otomobili de var. Bir yandan çalışan insanlar var. Bir yandan burada sanat müzesi gibi kahve içebiliyorsunuz. Ama biz burada neler göreceğiz? Cupra markasının yakın gelecekte bize tanıtacağı ve Türkiye'ye getireceği elektrikli modellerden 3 tanesini burada görme şansına sahip olacağız. Bunun yanı sıra küçük bir pist aktivitesine de katılacağımızı müjdelemek isterim. Geçtiğimiz haftalar hatırlayacaksınız size. Formentor'u kullanmıştım. 310 beygirlik bir benzinli motorlu 4 tekerlekten çekişli otomobil ve ağzımda çok güzel bir tat kalmıştı. Şimdi bugün kullanacağımız ve bugün göreceğimiz otomobillerde Cupra'nın yeni vizyonunu, elektrikli otomobil vizyonunu bize gösteriyor olacak. Bu görmüş olduğunuz Seat Toledo 1987 üretimi, 55 ile 80 kilometre arasında bir menzili var. Ve 100 kilometreye yakında bir hız, sürat yapabiliyormuş. Enteresan, size bunu da göstereyim. Yani elektrikli otomobiller biz böyle çok yeni diyoruz ama aslında çok da yeni, yeni değil. 1987 yılında planlanmış. 1992 Barcelona Komitesi'nde de otomobil gösterilmiş. 16 kW'lık bir elektrik motoru var. Barcelona'da en çok gördüğüm şeylerden bir tanesi bu. Her yerde bunu görüyorum. Evet, Casa Seat'ın üst katına çıktım. Burada enteresan Seat modellerini göstereceğim size ama ondan önce enteresan kocaman bir ekran var burada. Otomobillerin fiyat listesini buradan konfigüre edebiliyorsunuz. Ben merak ettim, birkaç tane model bakayım dedim burada. Mesela Formentor 2 litre dizel 35.000 euro. Formentor'un Türkiye'de 1.7 milyona satılan versiyonu, 310 beygirlik versiyonu burada 49.000 euro bandında.
Vallahi güzel. Bu arada enteresan bir şey göstereceğim. Hemen şöyle döneyim. Arkamda Seat modellerini de görebiliyorsunuz. Ateca'yı görüyorsunuz, Arona'yı görüyorsunuz. Hemen burada daha önce Türkiye'de test etme imkanı bulduğum elektrikli scooter ki ben Barcelona şehrinde en çok etkilendiğim şey bu. Dümdüz bir şehir. Herkes motosiklet, bisiklet, elektrikli scooter kullanıyor ve çok fazla elektrikli scooter gördüm. Herkes kasklı kullanmaya gayret ediyor. İstanbul gibi böyle yokuşlar olmadığı için burada işler güzel. Şurada enteresan bir Toledo göstereceğim size. 1987 yılında üretilmiş, Barcelona'daki olimpiyatlar için üretilmiş. Yaklaşık 55'e 80 km menzili olan 16 kW'lık bir elektrik motoru olan bir Toledo. İnsanlar diyor ya elektrikli otomobiller yeni geldi. Hayır, hayır arkadaşlar, siz bunu yeni öğrenmişsiniz. Yani elektrikli otomobiller yaklaşık 100 yıldır varlar. Sadece artık karbon emisyonlarından ötürü, markaların üzerinde oluşturulmuş baskılardan ötürü daha çok elektrikli otomobil göreceğiz. Gönül isterdi ki bu daha önce geçilmiş bir süreç olsun ama elektrikli otomobiller yani çok yeniymiş gibi anlatmayalım. Kasa Seat'ı gezmeye devam edelim. Kasa Seat'ta gezmeye devam ediyorum. Yanımda görmüş olduğunuz Seat ailesinden türemiş Cupra modellerinin ilki burada ve ikincisi ilk elektriklisi burada. Şimdi buradan başlayalım. Geçtiğimiz hafta İstanbul'da kullanma şansım olduğu Formentor hakikaten benim ağzımda müthiş bir tat bırakmıştı. Cupra DNA'sının Volkswagen altyapısı aynı altyapı üzerinden üretiliyor. Leon'un altyapısıyla üretilen Formentor arkamda Türkiye'de de satılıyor. Şu ana kadar Cupra macerasına başlamış olduğu 2018 yılından bu yana 200 bin adet satmış. Gelirken ODD rakamlarına baktım. Bu senede şu anda 1000'e yakın 700-800 otomobil satılmış. Hemen burada da 2024 yılında Türkiye'de olmasını beklediğimiz Cupra Born elektrikli bir otomobil. Elektrikli otomobillerin Cupra'daki işte yansıması olacak ve bugün göreceğimiz 3 tane yeni modelle de işler birazcık daha çeşitlenecek. Şu anda da arkamda hoşuma giden bir şey var. Barcelona formalı bir Cupra var. Yani burası bir sanat tasarım atölyesi ve insanların da böyle keyifle gezebileceği bir yer. Çok fazla aksiyonun olduğunu da gördük. Gezmeye devam edelim. İşte görüyor musunuz? Kupalar, kıyafetler. Ben bunu çok beğendim. Barcelona forması, Cupra yazılı. Müthiş bir bisiklet, buna bayıldım. Elektrikli scooter, bütün Cupra ile alakalı ürünler burada. Artık markalar bu tarz şeylere çok önem veriyorlar. Ve Cupra logosu. Ve buraya gelmişken hemen Seat'ın scooter'ını da göstereyim. Şimdilik Türkiye'de satılması planlanmıyor ama olsun. Yine de ben size bunu göstermiş olayım. Az önce göstermiş olduğum, anlatmış olduğum elektrikli Toledo'dan da birazcık daha size görsel yapayım. Hakikaten güzel gözüküyor.
Biraz size Cupra Born'la ilgili detay göstereyim istedim. Otomobil az önce bahsettiğim gibi Seat'ın ilk elektrikli modeli Cupra adı altında çıkan Volkswagen ID ile aslında pek çok benzerliği, ortaklığı var. Ama başlı başına farklı gözüküyor. Çok şık gözüküyor. Yani Cupra dışarıdan baktığınız zaman evet bu ne dedirtiyor. Bu logo da artık aşina olacağınız bir logo haline geldi. Türkiye'de de yavaş yavaş daha çok adından söz ettirmeye başlayan markalardan bir tanesi. Hemen burada Formentor'a geçiyorum. İspanya'daki Sarp kayalıklardan ismini alan enteresan keskin atlı bir kompakt SUV Veloz. Görüyorsunuz, bu da artık hızlı anlamına geliyor. İspanyolca da öğreneceğiz. Yakışıklı gözüküyor. Ben bu otomobili kullandığım zaman hakikaten çok güzel olumlu tepkiler aldım. Çoğu insan tabii bu otomobilin ne olduğunu anlamakta zorlanıyor ama Seat sahipleri açısından Cupra zaten başlı başına bir marka. Dolayısıyla çok da şaşırmadı insanlar. Sadece artık Cupra'nın bir tamamıyla marka olduğunu da bilmekte fayda var. Tıpkı Volkswagen grubundaki diğer markalar gibi, atıyorum işte bir Audi gibi, bir Volkswagen gibi, bir Skoda gibi bir marka ya da başka bir markadan örnek vermek gerekirse Citroen'deki DS gibi. Bu arada her elektrikli otomobilde olduğu gibi özel bir lastiği var. Yani standart otomobillerden çok farklı olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Bu otomobil üzerinde Eco Contact 6 Continental'in üretmiş olduğu bir lastik de söz konusu. Dolayısıyla bu bilgiyi de verelim. Evet, şimdi Barcelona'dan yola çıktık. Yaklaşık bir saat uzaklıktaki Siges'e geldik. Görüyorsunuz. Kamuflajlı otomobiller bizi bekliyor. Yarın bu otomobillerle bazıları en azından piste çıkacağız. Bakalım örtünün altından neler çıkacak, ne tür yenilikler çıkacak, hepsini merak ediyorum. Tamamen böyle bir camlı bir alana giriyoruz. Aynalı. Güzel gözüküyor.
Interior, where and there will be challenges, there will be setbacks.
Evet, ikinci gün bunlarla geçecek. Otomobillerin başına geçmek için sabırsızlanıyoruz. O yüzden şöyle size bir etrafı göstereyim. Bizim kullanımımızda. Şimdi nereye gidiyoruz size göstereceğim. Evet, piste geldik. Cupra ailesinin hızlı versiyonlarından. Muhtemelen Formentor VZ bunlar. VZ5.
Şu anda görüyorum. Birazdan bunlarla piste çıkacağız. 2 günlük Cupra maceramızın en keyifli kısmına geldik. Biz ne yapıyoruz? Pistte otomobil kullanmaktan çok hoşlanıyoruz. Sürüş Zamanı ekibi olarak bugün de çok özel bir otomobil kullanacağız. Cupra Formentor VZ5. Daha önceki programlarda size bahsetmiştim. Veloz, İspanyolca hızlı dinamik anlamına geliyormuş. 5 silindiri işaret edecek. Birazdan pistte otomobil bizi bekliyor ama size önden bilgi vereyim. 390 beygir gücünde 5 silindirli turbo benzinli bir motordan bahsediyorum. 4.2 saniyelik 0-100 aktarması olan, hızlanması olan bir otomobilden bahsediyorum. Yolda gelirken de Leon ailesinin çeşitli modellerini kullandık. Ama şu anda kullanacağımız piste gelmeden önce birazcık daha bilgi aldık. Onlardan da bahsedeyim size. Şu anda Park Motor pistindeyiz. Barcelona'ya yaklaşık bir 55 kilometre uzaklıkta. Şimdi dün Cupra ailesinin tüm geleceğini şekillendirdik. Aslına bakarsanız işte Terramar'ı gördük, 2024'te çıkacak. Tavascan'ı gördük ve 3 boyutlu şekilde geleceğin elektrikli otomobillerini de gördük. Dolayısıyla 3 tane farklı motoru ve 3 tane farklı otomobili farklı yüzlerle görme imkanına sahip olduk. Şunu anladık, artık Seat'tan kopmuş bir marka, bambaşka, adeta bağımsızlığını ilan etmiş bir markadan bahsediyoruz Cupra için. Volkswagen'le Audi arasına konumlandırılmış, Volkswagen'in üzerinde konumlandırılmış bir marka. Peki Seat ne oldu Volkan diye soracak olursanız, artık Seat anladığım kadarıyla çok da söylemiyorlar ama çok ekonomik, çok sakin bir markaya bürünecek. Bütün gözler işte şu Cupra logosuna çevrilecek. Yani Cupra bundan sonra adından çok daha bahsettirecek. Piste çıkmadan önce bütün detayları aktarmaya devam edeyim. Cupra şu anda yılda 200 bin adet satışta ve bunun içerisinde biliyorsunuz işte şu anda pandemiyi yaşadık, çip krizini yaşadık. Bunların hepsi bittikten sonra Cupra için altın çağın başlayacağını söylüyor İspanyollar ki dün burada inanın Barcelona Kulübü Başkanı'ndan tutun Barcelona şehrinin başkanına kadar herkes buradaydı. Yani o kadar önemsiyorlar. Onlar için yerli otomobil biliyorsunuz Barcelona'nın gururu Seat ve Seat'tan çıkmış Cupra versiyonları. Nihayetinde şunu söyleyeceğim. Çok daha fazla elektrikli otomobil göreceğiz. Cupra çatısı altında plug-in hibritler göreceğiz. Tabii ki benzinli otomobillerde göreceğiz ama ilk göreceğimiz şey premium ve mass dediğimiz, yani daha normal otomobillerin arasında konumlandırılmış sıkı bir marka. Şimdi artık sözü fazla uzatmıyorum. Piste çıkıyorum ve 390 beygirlik VZ5'in tadını çıkartıyorum. Evet, şu anda görmüş olduğumuz otomobil Cupra Formentor VZ5, 5 silindir, 390 beygir gücünde. Kaliperlere bakın. İşte böyle otomobilleri durdurmak için böyle kaliperlere ihtiyaçlar.
0-100 km hızlanmasını 4.2 saniyede tamamlıyor bu otomobil. 5 silindirlik bir benzinli motorun olduğunu bir kere daha söyleyeyim size. İspanya, Barcelona'nın yakınlarında, yaklaşık 50 kilometre yakınında Park Motor pistindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz otomobil Cupra ailesinin şu ana kadar benim kullanmış olduğum en hızlı ve en kuvvetli versiyonu 390 beygir gücünde 5 silindirli VZ5. Türkiye'ye ne zaman gelir onu bilmiyorum ama ben şanslılardanım, kullandım. 375 milimetrelik Akebono fren kaliperleri var. Kolay kolay yoksa bu otomobiller nasıl durur diye sorusunu cevaplıyoruz. Buradan size veda ediyorum. Hoşçakalın.